Herkese merhaba. Ben uzman odyolog Murat Çeber. Merkezi Ankara'da bulunan C M R İşitme Cihazları Merkezi'nin kurucusuyum. Bugünkü videoda sizlere altı farklı markayı karşılaştırmak istiyorum. Takipçim hep bana en iyi marka hangisi, en iyi marka hangisi diye soruyor. Doğal olarak ben de onlara her zaman bir tane marka yok, birçok marka var. Her markanın farklı farklı özellikleri var. Sonuçta hepsi aynı işi yapıyor. Fakat nasıl insan sesi farklı farklıysa işitme cihazlarının da ses karakterleri kullandıkları algoritmalardan dolayı farklı olabiliyor. Bu cihazları takarak, deneyerek, hatta birkaç gün evde tatbik ederek hangisinin sizin için daha uygun olduğuna çok daha kolay karar verebilirsiniz. Bu markalar dünyada en çok satılan, en çok tercih edilen, büyük üreticilerin yapmış olduğu en son modeller olacak. Haydi sırasıyla bir başlayalım. Öncelikli olarak Widex'ten başladım. Widex Moment Smart Reach diye bir işitme cihazı çıkarttı. Bu işitme cihazı diğer işitme cihazı modellerinden biraz daha farklı bir tasarıma sahip. Özellikle yerleşim olarak yapmış oldukları dar açıdaki mikrofon yerleşimleri sayesinde biraz daha iyileştirmeler söz konusu. Çift mikrofon sistemi bizim gürültülü ortamlarda daha iyi anlamamızı sağlayan bir özellik. Widex burada daha önce kullanılan ve her üreticinin kullanmış olduğu hemen hemen otuz veya elli derece açılar kullanırken Widex bunları altı yirmi bir derece açıya kadar düşürdü. Burada S N R oranında, yani gürültü ve konuşmayı ayırt etme oranında bir nokta yirmi beş desibellik bir iyileşme sağladığı görülüyor ki bu da yüzde on iki buçukluk bir artışa tekabül eder. Aynı zamanda mikrofonlar üzerine yerleştirilmiş kapakçıklar sayesinde rüzgar gürültüsü de yirmi desibele kadar bir azalma söz konusu. İşitme cihazı dört ayrı seviyede karşımıza çıkıyor. Premium seviyesi dört yüz kırk olarak ifade ediliyor. Aynı zamanda Widex Moment Smart Reach üç yüz otuz, iki yüz yirmi ve Basic modeli yüz on olarak karşımıza çıkıyor. beş ayrı renkte üretmişler. Hangi renk sizin için daha uygunsa bunları tercih edebilirsiniz. Bu cihazlar sadece şarjlı olarak karşımıza çıkıyor ve pilli versiyonları maalesef yok ve muhtemelen de olmayacak. Tercih edenlerin şarjlı olarak almaları gerekiyor ama şarj sürelerinde gerçekten çok güzel iyileştirmeler söz konusu. otuz yedi saatlik bir kullanım sağlıyoruz ki bu oldukça iyi bir rakam ve aynı zamanda cihazı şarj edebilmek için yapmış oldukları bir ünite var. Bu ünitede kablosuz biçimde cihazı beş defa şarj edebiliyor. Bu da toplamda baktığınız zaman kablosuz olarak işitme cihazınızı bir hafta boyunca rahatlıkla şarj edebilirsiniz. Bir başka özellik de True akustik özelliği. Bu sayede özellikle dom kullananlardan yaşadığı o cihaz ses sızıntıları, ses kaçaklarının minimize etmek için kullandıkları bir program. Bu sayede özellikle dom kullanıcılarıyla çok daha efektif hale gelmiş durumda. Kazançları daha rahat takip edebiliyorlar ve daha rahat istediğimiz kazançları yakalayabiliyoruz. Bir başka özellik de Pure Sound özelliği. Bu özellikle sıfır nokta beş milisaniyelik bir gecikmeyle karşımıza çıkıyor. Bu sanırım en yakın rakipleri iki milisaniyede bunları yapıyor. Özellikle open uygulamalarda bir artı sağladığını ifade edebilirim. Widex'i bir öne çıkartan başka bir özellik de dinamik range aralığındaki genişlik. Daha geniş bir dinamik range aralığı kullanıyor. Bu da özellikle düşük seviyedeki seslerde daha fazla duymayı sağlıyor.
Aynı zamanda en önemli sağladığı etki açıkçası canlı müzik dinlemeyi seviyorsanız burada canlı müzikteki performans Widex'te dinlerken çok daha kaliteli hale geldiğini görebileceksiniz. Bir başka sevdiğim özellik de Sound Sense Learn dediğimiz bir özellik. Telefon üzerinden bir ayar yapıyorsunuz. Yaptığınız bu ayar sayesinde bir daha oraya gittiğiniz zaman otomatik olarak cihaz oradaki o ayarı tercih edebiliyor. Bir başka noktada burada da işitme cihazı üreticileri aslında hepsi bir yapay zeka kullanıyor ama hepsinin yapay zekanın farklı türlerini kullanıyor. Doğal olarak buradaki sonuçlar birazcık daha farklı değişimlerle karşımıza çıkıyor. Ve son olarak Widex'in kullanmış olduğu MySound dediğimiz bir telefon uygulaması var. Bu telefon uygulaması sayesinde sizler farklı ortamlara göre cihazınızın seslerini ayarlayabiliyor ve aynı zamanda sesini azaltıp çoğaltabiliyorsunuz. Cihazınızın şarj süresini de görebiliyorsunuz ve birçok daha farklı uygulamalar bu MySound dediğimiz telefon uygulamasında söz konusu. Son olarak Bluetooth özelliği A S A protokolünü kullanmaya devam ediyor. Bu ne yazık ki sadece iPhone ve üst düzeydeki cep telefonlarıyla bağlanabilmeyi bize ifade ediyor. İkinci sıraya geldiğimiz zaman ikinci sırada size Phonak'ın yeni çıkartmış olduğu Audio Sphere Infinio R isimli işitme cihazını tanıtacağım. Bu işitme cihazında en çok dikkatimizi çeken özelliklerden bir tanesi yapay zekanın çok aktif biçimde kullanılmış olması. Phonak yirmi üç milyon tane ses tanıtmış, tanıttığı seslerle eğitilmiş olan işitme cihazı özellikle gürültülü ve kalabalık ortamlarda gürültüyü azaltarak konuşmayı çok daha iyi anlayabilen ve daha netleştiren bir özellikle karşımıza çıkıyor. Var olan bu cihazda iki ayrı çip kullanıyor. Bunlardan bir tanesi Era çipi, normal tüm programları işlemleyen bir çip bu. Bir diğeri de Deep Sonic çipi kullandı. Deep Sonic çipi de özellikle yapay zekanı kullanan ve içerisinde yirmi üç milyon tane ses tanıtılmış olan konuşmanın ön plana çıkartılmasını sağlayan önemli bir çip olarak karşımıza çıkıyor. S N R oranında, yani gürültü ve konuşma oranında yaklaşık on desibellik bir iyileştirme ile karşımıza çıktığını görüyoruz. İki ayrı seviyede üretildi bu cihaz. doksan seviyesi premium seviyesini ifade ederken yetmiş seviyesi de üst segment bir model olarak karşımıza çıkıyor. Ve yedi farklı renkte karşımızda, sizler kendinize uygun beğendiğiniz renkleri de cihazlarda seçebilirsiniz. Şimdi bu işitme cihazında Era çipinin saniyede beş yüz elli milyondan fazla ses işlemlediğini görüyoruz. yüz kırk beş milyondan fazla transistör kullanılması sayesinde Phonak'ın kendi geliştirmiş olduğu bugüne kadarki audio segmentinde bütün modellerdeki yazılım ve programların çok daha iyileştirildiği karşımıza çıkıyor. Bu durum aynı zamanda Bluetooth aktarımında da çok ayrı bir artı sağladı. Var olan bu modelde Bluetooth iki katı daha hızlı hale geldi. Hatta mesafe olarak iki kat daha fazla mesafe çekim alanına girmeye başladı ve sekiz ayrı telefonla veya Bluetooth'la bağlanabilme özelliği sayesinde özellikle Bluetooth kullanımının yaygın olarak kullananlar için çok daha efektif sonuçlar olarak karşımıza çıkıyor. Çok fazla terleyen, nemli, etkilenen, toza karşı maruz kalabilecek Olan kişiler içerisinde de I P altmış sekiz olarak karşımıza çıkıyor ki bu da suyun bir metre altında rahatlıkla cihazımızın çalıştığını ve herhangi bir arıza olmadan kullanılabildiğini gösteriyor. Tabii ki bu iki ayrı çipin kullanılmasını yaratmış olduğu bir dezavantaj var. Bu da şarj süresi olarak karşımıza çıkıyor. Yine bu cihazların pilli versiyonu yok. Şarjlı olarak karşımıza çıkan bu durumda da bir şarjda toplam on yedi saatlik bir kullanım söz konusu. Evet, en büyük dezavantaj bu olarak görünüyor. Burada da yapay zekanın aktif olarak kullanılması enerjinin çok yoğun biçimde kullanıldığını bize gösteriyor ki bu da diğer cihazlarla karşılaştırdığınızda S N R oranında diğer rakiplerine göre çok daha üste çıkmasının bir dezavantajı olarak da şarj süresinin kısaldığını ifade edebilirim. Yine MyPhonak uygulamasıyla bizler her türlü özelliği kullanabiliyoruz. Cihazımızın sesini azaltıp çoğaltabiliyor. Farklı ortamlara girdiğimiz zaman o farklı programlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Yine sağlık uygulamaları var. Ne kadar adım attığınızı sayıp size bildirebiliyor ve aynı zamanda cihaz üzerinden sizler de kendinizin bulunduğu yerlerde farklı bir ufak tefek ayarlar yaparak kendinizle kendinize en uygun bir programı oluşturabiliyorsunuz. Bir diğer üçüncü sırada da karşımıza Signia Styletto I X çıkıyor. Styletto I X biraz daha tasarım olarak diğerlerinden daha farklı bir tasarıma sahip slim tip dediğimiz bir işitme cihazı modeli. Bu modeldeki en önemli özelliklerden bir tanesi çift işlemci kullanmış olmaları. Çift işlemciden bir tanesi gürültüyü işlemlerken diğeri de konuşmayı işlemliyor. Bu sayede konuşma ve gürültünün birbirinden çok daha iyi ayırt edilebildiği ve özellikle gürültülü ortamlarda konuşma sesine odaklanarak konuşma sesi hareket halinde olsa bile her konuşma sesini daha net biçimde kulağınıza ilettiği ifade edilmektedir. Burada verilen ölçüm Signia tarafından yaklaşık dokuz nokta dokuz desibellik bir S N R oranından bahsedilmektedir ki bu da iyi bir oran olduğunu ifade edebilirim. Cihazımızın şarj süresine gelince bu cihaz pilli olarak değil tamamen şarjlı olarak üretiliyor ve yirmi saatlik bir şarj süresi var ve kendi şarj ünitesine baktığımız zaman da bu da kablosuz olarak üç defa cihazınızı şarj etme özelliğine sahip. Bir başka en hoşuma giden özelliklerden bir tanesi de telefon uygulaması. Signia App'teki uygulama oldukça kolay ve efektif bir uygulama karşımıza çıkıyor. Burada cihazın sesini azaltıp çoğaltabiliyor ve farklı ortamlara göre cihazın programlarını değiştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda şarj süresini de rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bir başka burada farklı öne çıkan bir özellik de sizler de mikrofon yönünü kendiniz seçebiliyorsunuz. Yani cihazın öne odaklanmasını isterseniz öne odaklanıyor, yana veya arkaya odaklanmasını istiyorsanız arkaya kendiniz üzerinden odaklayabilirsiniz. Bluetooth bağlantısında A S A protokolü kullanılıyor ve L E'ye de geçti bildiğim kadarıyla, yani düşük enerjili A D O'yu da kullanabilen bir tasarım olarak karşımıza çıkıyor. Aldığımız haberlere göre önümüzdeki Eylül ayında da klasik Bluetooth'u kullanıp böylece bütün cep telefonlarına da bağlanabilme özelliğinin de gelmiş olacağını görüyoruz. Dördüncü sıraya geldiğimizde de karşımıza Oticon Intent modeli çıkıyor. Oticon ilk sinir ağlarını kullanan, yapay zekayı kullanan işitme cihazı markalardan bir tanesidir. on iki milyon tane ses tanıtılmıştı daha önceki çipinde. Burada bu biraz daha geliştirilmiş olarak karşımıza çıkıyor.
Aynı zamanda dört farklı seviyede karşımıza çıkmaktadır. Oticon bir dediğimiz premium seviyeyi ifade ederken dört numara dediğimizde basic girişteki bir cihazı ifade etmektedir. Hafif dereceden ileri dereceye kadarki tüm işitme kayıplarına rahatlıkla uygulanabilir olduğu anlamına geliyor. yirmi dört kanal sayısına sahip, yirmi dört tane ayrı frekanslarda ayar yapabileceğimizi görüyoruz. Oticon Intent Premium seviyelerinde özellikle gürültülü ortamlarda gürültünün azaltılmasında kullandıkları ve konuşmaya odaklanıp bulunduğu akustik ortamları daha iyi tarayan dört D sensörleri dedikleri bir yöntemi kullanıyor. Bu sayede işitme cihazı hem baş hareketleri hem vücut hareketlerini takip edebiliyor. En uygun dinleme modunu otomatik olarak seçip kişinin bulunduğu gürültülü ortamlarda daha iyi anlamasını sağlayan bir yazılım olarak görmekteyiz. on iki desibellik bir S N R oranı ifade etmektedirler ki bu da oldukça yüksek bir oran rakiplerine kıyasla. İşitme cihazının bir başka özelliği, öne çıkan özelliklerden bir tanesi de yüksek frekanslı hastalara hitap etmesi. Özel olarak kullandıkları bir programla beraber yüksek frekans kaybı olan hastalarda daha efektif sonuçlar aldığımızı ifade edebiliriz. Kullandıkları bir telefon uygulaması var. Oticon Companion dediğimiz bu uygulama sayesinde işitme cihazının hem şarj süresini gelebiliyor, hem sesini azaltıp çoğaltabiliyorsunuz, hem de farklı ortamlardaki dinleme konumlarına göre kendiniz farklı programlar seçebiliyor ve bu sayede de kendinizi de daha özelleştirebiliyorsunuz işitme cihazınızı. Bluetooth protokolü olarak da A S A ve L A Audio programını kullanıyor. Bu da maalesef iPhone veya üst düzey cep telefonu kullananlar için doğrudan ses aktarımı anlamına geliyor. Eğer klasik bir cep telefonunuz varsa veya düşük özellikli bir cep telefonunuz varsa Oticon Intent'te maalesef Bluetooth aktarımını kullanamayacaksınız. Beşinci sıraya geldiğimiz zaman da burada Audibel Vitality dediğimiz model geliyor. Yapay zeka üzerine inşa edilmiş tek nöral bir çip kullanıyor. Derin sinir ağlarıyla örülmüş bu çip sayesinde konuşma sesleri çok daha ön plana çıkartılarak zorlu ortamlarda daha iyi bir algılama sağladığı ifade edilmektedir. Bize bildirilen S N R oranı on üç desibel olarak ifade edilmektedir. Bize gürültülü ortamlarda nasıl daha iyi ayırt edebildiğini en iyi ifade eden orandır. Bu oran ne kadar yüksekse olarak gürültülerin daha fazla azalıp konuşmanın çok daha öne çıktığını görebiliyoruz. Bu Vitality dediğimiz model dört ayrı hoparlör seçeneği söz konusu. Bu da çok hafif dereceden ileri dereceye kadar tüm hasta gruplarına rahatlıkla uygulanabilir bir model olarak görüyoruz. üç ayrı seviyede karşımıza çıkıyor. yirmi dört, yirmi ve on altı. yirmi dört premium seviyesini ifade etmektedir. on altı da orta seviyede bir işitme cihazı özelliğini ifade etmektedir. Ve bu işitme cihazının da şarj süresi gerçekten çok iyi. Sıkı durun. elli bir saatlik bir şarj süresi var. Bu da üç gün boyunca işitme cihazınızı şarj etmeden rahatlıkla kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Aynı zamanda cihazın kullandığı bir telefon uygulaması var. My Audibel dedikleri bu uygulama sayesinde işitme cihazınızın sesini azaltıp çoğaltabilir. Farklı programları kullanarak girdiğiniz ortamlara daha iyi ayak uydurabilecek bir ses akustiği yaratabilirsiniz. Aynı zamanda Edge Mode dediğimiz bir mod sayesinde yoğun gürültülü ortamlarda gürültü sesinin çok daha fazla minimize edildiğini görüyoruz. Ve programda farklı diğer markalara göre farklı noktalar da var. Adım sayar ve Özellikle sizin bisiklete mi biniyorsunuz yoksa yürüyor musunuz? Tüm bunları takip edebilme özelliğine sahip. Aynı zamanda bir denge balans programı var içerisinde. Eğer siz cihazı kullanan kişi herhangi bir yere düşüp bir yaralanma geçirdiğinde en yakınına haber gönderiyor ve bu sayede rahatlıkla bir müdahale edebiliyorsunuz. Ve son olarak yine uygulamada on dört farklı dilde bir çeviri özelliği var. Yani yabancı dili Türkçe'ye çevirebildiği için on dört dil çeviri özelliğiyle de bu cihaz diğerlerinden biraz daha farklıca ayrılabiliyor. Son olarak size tanıtmak istediğim model G N Resound Vivia modeli. Bu model bugün bu sunumda hazırladığım cihazlardan dördüncü olarak derin sinir ağlarını kullanan bir model. Derin sinir ağları deyince aklınıza gelmesi gereken bir yapay zeka çipi var ve bu çip aslında beynimizin çalışma sistemini taklit ederek oradaki sesleri bulunca ona göre hareket edebiliyor ve aynı zamanda ortamdaki sesleri analiz ederek kendisini geliştirebilme özelliği olduğunu görüyoruz. Bu cihaz aynı zamanda dört ayrı seviyede karşımıza çıkıyor. on yedi kanallı modeli en üst premium seviyesini ifade ederken on iki kanallısı da giriş seviyesindeki modeli ifade ediyor. üç ayrı tipte karşımıza çıkıyor. Hem şarjlı seçeneğiniz var hem de pilli seçeneğiniz var ve pilli seçenekte ister üç yüz on iki numaralı pili kullanıyorsunuz, isterseniz de on üç numara pili kullanabiliyorsunuz. Bir şarj o yaklaşık yirmi ile otuz saat arasında kullanıldığını ifade ediliyor. Bu da muhtemelen yapay zekanın çokça kullanılması gerektiği gürültülü ortamlara fazlaca bulunursanız işte o zaman şarj süresi düşüyor veya Bluetooth'u da kullanırsanız ki burada çok büyük bir harcama söz konusu değil. Bluetooth'un fazlaca kullanılması ve bulunduğunuz ortamların çok yoğun, sofistike ortamlar olması şarj sürelerini oldukça kısalttığını görebiliyoruz. Yine de yirmi saat bile olsa bu süre bir gün içerisinde oldukça yeterli bir kullanım sağlıyor. Aynı zamanda iki farklı şarj ünitesi var. İsterseniz kablo olarak şarj edebiliyorsunuz, isterseniz de power'ı olan ve üç defa kablosuz biçimiyle şarj edebildiğiniz bir özelliği var. Burada en önemli özellikleri kısaca değinecek olursak bunlardan bir tanesi derin sinir ağını kullanan çipten bahsetmiştim. Bu özellikle beyni desteklemek için hem gürültüyle ve konuşma arasındaki kontrastları oluşturarak burada bir filtreleme sağlıyor. Akıllı odaklanma özelliği sayesinde kişi özellikle yoğun gürültülü ortamlardaysa konuşma sesini yakalayarak yakaladığı o konuşma sesine odaklanıyor ve sizin isterseniz başınızın dönük olduğu yöndeki, isterseniz yanından gelen konuşma sesleri olsun, onlara odaklanarak çok daha ön plana çıkartılmasını sağlıyor. Burada G N Resound önemli bu çift mikrofon teknolojisiyle yapay zekayı birleştirerek konuşma seslerinin başın dönük olduğu yöndeki sesleri daha fazla yoğun gürültüde algılanmasını sağladığını ve bu konudaki başarılarıyla övünen bir marka olduğunu söyleyebilirim. I P altmış sekize sahip, bu da özellikle yağmurlu havalarda da çok rahatlıkla cihazı kullanabileceğinizi, aynı zamanda suyun bir metre altında dahi cihazın rahatlıkla çalıştığını görebiliyoruz. Bluetooth bağlantısına gelince A S A ve L A Audio dediğimiz düşük enerji kullanan Bluetooth teknolojisini kullanıyor. Bu da şu anlama geliyor. Cep telefonunuz ya L A Audio'yu destekleyen bir cihaz olmalı veya iPhone olmalı. Bu sayede bu protokollere sahipse cep telefonunuz doğrudan ses bağlantısını rahatlıkla yapabilirsiniz. Aynı zamanda mobil uygulaması olan G M Resound'ın Smart üç D dediğimiz bir mobil uygulaması var. Bu mobil uygulaması sayesinde cihazınızı rahatlıkla kontrol edebiliyor, sesini azaltıp çoğaltabiliyor, farklı programlar arası geçiş yapabiliyor, şarj süresini görebiliyor, adım sayarını kullanabiliyorsunuz. Oldukça kolay ve kullanışlı bir arayüzü olduğunu ifade edebilirim. Sizler anlattığım bu cihazlardan hangisini daha çok beğendiniz bilemiyorum. Aşağıdaki yorumlar kısmında bana görüşlerinizi bildirirseniz çok sevinirim. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Biraz uzun olduğunun farkındayım ama elimden geldiğince kısaltarak size en basit biçimiyle anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.